Aslında en başta programımızın en başında anlatmıştın. Ama tekrar bir çok kilolu, gebeliğe çok kilolu başlayanlar, özellikle gerçekten body mass indeksi 30'un üzerinde olan anne adayları için ki bunu nasıl hesaplayacaklarını senden öğrendiler.
Evet. Hı hı. Evet. Evet. 30'un üzerinde. Hı hı. Hı hı. Söylemiştim, evet. Hı hı.
Tekrar bir toparlayabilir misin tavsiyelerini?
Hı hı. Evet, tabii ki. Yani her zaman, yani sadece kilolu gebelerde ya da obez bireylerde değil, tabii ki de gebeliği planlamak oldukça önemli ama plansız oldu ve beden kitle indeksimiz yüksek ise mutlaka işte ilk trimesterde kilo vermek önemli. Asla ve asla burada görüyoruz ki 12. haftaya kadar fetüs zaten anneden beslenmiyor. Hani bu açıdan rahat olsunlar. Mutlaka o süreçte dediğim gibi hani 4-5 kilo verebilecekleri bir süreç ve sonrasında da o kiloyu alıp girdikleri kiloyla, hamileliğe girdikleri kiloyla doğuma evet gidebilecekler.
Gebeliği tamamlayabilirler.
Hani o açıdan o süreçte kilo vermek ve sonrasında da yine dengeli düzenli beslenmeye devam edip hani çocuğun da hani az önce de konuştuğumuz gibi gestasyonel diyabetle karşılaşmamak, hipertansiyonla karşılaşmamak açısından bebeğin de çok daha sağlıklı ve rahat bir doğum yapabilmek için yürüyüşleriyle, egzersizleriyle desteklemeleri ve tabii ki de ama tabii ki de sonrası doğum sonrasında da mutlaka bunlara dikkat etmek lazım.
Gerekiyor. Evet, bunu zaten ayrı bir program yapacağız.
Çünkü aynen.
Yani gerçekten en çok istenen şeylerden biri lohusalık döneminde ve emzirme.
Aynen. Hı hı. Evet. Evet. Evet.
Emzirme döneminde ben nasıl sağlıklı kilo verebilirim ve aynı zamanda sütümü nasıl artırabilirim?
Evet. Evet. Değil mi? Evet. Evet.
Bununla ilgili kesinlikle ayrıca bir program yapacağız.
Kesinlikle. Çünkü şöyle bir şey oluyor. Hani karnındayken hadi bir şekilde şey ama bebek doğduktan sonra annelik içgüdüsü çok farklı bir şey.
Çok farklı ve tabii süt miktarı çok önemli.
Evet. Kesinlikle. Laktasyonu artırmak için.
Bu da önemli. Bunu özellikle kilolu başlayan hastalarımıza ben hatırlatmak istiyorum, anne adaylarımıza.
Evet. Hı hı.
Emzirirken de kaloriye ihtiyacınız olacak.
Kesinlikle.
Emzirirken daha çok beslenmenize dikkat etmeniz önemli olacak.
Evet. Evet.
O yüzden lütfen gebeyken aldığınız kilolara çok çok dikkat edin.
Evet. Evet, evet. Özellikle mesela üçüncü trimesterde sıvı alımı bu açıdan da çok çok önemli.
Çok önemli.
Çünkü laktasyon sürecine hazırlanıyor vücut. Siz bol sıvı alıp güzel beslendiğinizde sütünüz de oldukça iyi bir şekilde evet, içerik ve miktar olarak aynen daha iyi olur.
Hem içerik olarak hem miktar olarak daha iyi oluyor. Evet.